Comic Crime.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi denge kulesinden gördüğünüz gibi challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Я 2 на 2 Records.
Böyle arabalarla da ekledik serimiz. Şöyle göstereyim. Şöyle ayrıntısından göstereyim hatta size arkadaşlar.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Şöyle bir 5 saniyelik bir şey arkadaşlar. İnşallah şu araba devirir de diğerleri kolay gider ya.
Фонтанчик с черным дельфином. Представьте пруды, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, но как дельфины в вечном плавании.
Şunda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Şunda. Ama diğerlerinde sıkıntı yok.
Злодеяния злые там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка второго вестника свободы.
Kardeşlerim şimdi başlatacaklar arkadaşlar. Ben size böyle izleteceğim.
Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные, там дни все будни, там в крови все руки, и не уйти оттуда, как на подводном судне утащит тебя вглубь соль и лядских глубин единственный в мире злой черный дельфин.
Şöyle biraz daha devam edeyim de saniye biraz daha ilerlesin. Böyle 2 dakika falan olsun ki başlatayım. Arkadaşlar bunda şüphem yok ama bunda şüphem var. Eğer bu vurmazsa hayallerim yıkılır. Arkadaşlar buna 10-15 dakikadır zaman veriyoruz arkadaşlar.
Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо, здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно.
Böyle incelikle yaptık. Fazla tahtamız olmadığı için.
И если в наказании сила, ведь не будет за стенами теми покоя с миром, пока журчит вода в фонтане с дельфином, пока журчит вода в фонтане с дельфином, в фонтане с дельфином, в фонтане с дельфином.
Şöyle göstereyim size. Böyle iki, biri Esmanur'un, biri de Özgür kardeşimin arkadaşlar. Şu tam 2 olan arkadaşlar.
Underground.
Olur inşallah. Şunu da arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bu kapı tutacağı arkadaşlar.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Belki böyle kayar böyle. Buna çarpar. Bu böyle vurur. Bu da buna. Şöyle şöyle giderler giderler.
Фонтанчик с черным дельфином.
Bu da arabaya en sonunda açılışımızı ya da kapanışımızı yaparız.
Представьте пруды, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании.
Şöyle en sonu. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda daha çok alacağız. Böyle bir tane daha almayı düşünüyorum.
Злодеяния злые там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка второго вестника свободы.
60-60 120 tane alıyor zaten. Şurada böyle daha çoğaltmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные, там дни все будни, там в крови все руки, и не уйти оттуда, как на подводном судне утащит тебя вглубь соль и лядских глубин единственный в мире злой черный дельфин.
Sahur olduğu için biraz yorgunuz arkadaşlar. Herkesin Ramazan orucu Allah kabul etsin. Tutan tutmayan. Bugün mübarek aydır arkadaşlar.
Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо, здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
И если в наказании сила, ведь не будет за стенами теми покоя с миром, пока журчит вода в фонтане с дельфином, пока журчит вода в фонтане с дельфином, в фонтане с дельфином, в фонтане с дельфином.
Ramazan bitsin arkadaşlar. Bir de bu koronavirüs bitsin. İnşallah sizinle daha güzel serilerimiz var arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bekle, bekleyin, bekleyin.
Я Underground.
3, 2, 1, vur. Aga be. Arkadaşlar burada durup durduracağız arkadaşlar. Yeniden düzenleyeceğiz. Şuradaki gördüğünüz gibi şuraya başka bir araba koymayı düşüneceğiz.
Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım çünkü şuraya kadar geldi. Yeni bir araba taktık buraya arkadaşlar. Abdurrahim'in arabası eğer görürse bizi döver. Parça parça eder. Şimdi ikinci serimiz. Bir dakika. Hadi. Bir. Bir. Bir dakika. Yapabilir miyiz İnşallah. 1 2 3 başla. Oley be! Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer yeni bir araba taktığımız için şu an çok mutluyum çünkü emeğime de değdi arkadaşlar. Oh. Çünkü arkadaşlar
Oldu.
bir dahaki önceki arabada böyle takıldı, böyle sanki böyle ön kaldırır gibi kalktı arkadaşlar. Onun için olmadı. Ama şu anki şu arabamıza çok teşekkür ediyoruz. Ah. Arkadaşlar efsane oldu. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an mutluluktan konuşamıyorum arkadaşlar. Öyle bir mutlu oldum arkadaşlar, size söyleyemem bile. Bugünlük videomun sonuna geldik arkadaşlar.